كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
52. farz alkollü içki içmemek. Alkollü içki içmemek. Arkadaşlar şimdi alkollü içki ne demek? Zaten günümüzdekilerin hepsi alkollü mü? Alkollü. Arkadaşlar bu ömründe bir kere bile içki içenler Allah Allah tövbe etmezse. Neler var neler. Bugün acayip hadisler var bununla alakalı. Acayip belalar var. Bakın arkadaşlar bu içki belası. He şunu da söyleyeyim. Mesela bazıları da işte bu işte kolonyada alkol var, orada alkol var bilmem ne. Kardeşim bunların hepsinin fetvası var. Hepsinin fetvası belli. Kalkıp kolonyayı alkol niyetiyle içiyor musun? Ha o zaman harama girer. O ayrı mesele. Hastasının darlandın, kolonya alacaksın, süreceksin kardeşim. Bunda bir şey yok ki. Abdesti bozuyor mu? Bozmuyor. Ya kolonya abdesti bozuyor mu diye fetva mı sorulur be kardeşim ya? Gözünü seveyim ya. Allah aşkına yapmayın şunu ya. Neyse. Evet arkadaşlar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Allah'a ve ahirete inanan içki içmesin. İçki içilen sofraya da oturmasın. Heh. Geldik meseleye biliyor. Ben içmiyorum. En yakın arkadaşlarım dostlarım. Ben sadece orada oturdum. Sen orada oturdun ne yaptın biliyor musun? Sen ona göz yumdun. Onlar orada Allah Celle Celaluhu isyan ediyor. Evet. İçki haram mı? Haram. Peki bir adam o anda onu yapıyorsa ne yapıyor? Allah Celle Celaluhu kanunlarını çiğniyor. Peki ne yapıyor yani otomatikman? Allah'a isyan ediyor. Adam orada Allah'a isyan ediyor senin gözünün önünde. Ben bir şey yapmıyorum. Ben sadece öyle oturuyorum. Ezan saatini bekliyorum diyor. Ezan okunsa da diyor ben mescide geçeceğim. Ya adam orada içki içiyor. Sen adamı bir kaldırsan oradan mübarek sen ne yapıyorsun desene. Sen ne yapacaksın? Allah Allah, muhabbetlere bak. Nerede geçiyor? Taberani. <sighs> Bak hadise bak. İçkide ilaç özelliği yoktur. Hastalık yapar. Nerede geçiyor? Müslim'de geçiyor. Şimdi zamanı doktorları böbreğim rahatsız. Baba oradan iki tane bira al tekelden hiçbir şeyin kalmaz. Doktor diyor buna ha. Doktor diyor, şaka değil, ben bunu kaç tanesinden duydum ya. Lan sen doktor musun, sapık mısın, manyak mısın lan sen? İki tane bira al iç kendine gelirsin diyor bir de. Hiçbir şeyin kalmaz. <laughs> Ya estağfurullah. Ya <laughs> neyse. İsmini vermeyeyim. Bana 14 yaşında araba çarptı arkadaşlar. Ayağım 3 yerinden, sol ayağım 3 yerinden kırıldı. Yani öyle böyle bir ağrı değil ha. Öyle böyle ağrı değil yani. Ama nasıl canım çıkıyor biliyor musun? Neyse. Ağrıdan duramıyorum evde. Bizim bir komşu geldi. Allah ona selamet versin. Amin. Ya cahillik başka bir şey. Ben orada ağrıdan kıvranıyorum. Demiş ki anneme. Ne rakı içirin demiş. <laughs> Lan o...
<laughs> Lan mübarek adam rakı için ne demek gözünü seveyim ya. Rakı içine hiçbir şey kalmaz. <laughs> Tövbe estağfurullah. Cahillik bu. Ya küçüğüm de yaşım da 14 yani mübarek. Yatıyorum orada zaten canım çıkmış. Ayağım ağrıyor orada, bacağım böyle kürek gibi havada. Ne yapacağım oradan bir 70'lik çek. Tövbe estağfurullah. Hadise bak. Ne yapar? Hastalık yapar. Evet. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. İçki içenin haya perdesi yırtılır. Şeytan ona yoldaş olur. Her kötülüğe sevk eder ve her iyilikten alıkoyar. Arkadaşlar içki içenin dostu şeytandır. İyilik yapamaz arkadaşlar. İçki içen adam iyilik yapamaz. Bak burada anlattık. Marketin önüne arabayı çektim. Baktım bir tane sarhoş. Dedim şuna bir tebliğ yapayım. Emri maruf yapayım. Tamam. Konuştuk konuştuk. Ayaküstü o da bize vaaz verdi. Neyse. 2 dakika geçti bana diyor ki baba diyor tekele gidelim sen ne içelim şurada. Tövbe estağfurullah. Şaka değil ya. Dedi dedim ne? Sana diyor 2 bira alayım içelim şurada. Hadi işte ne konuşacağım bu adamla? Yalan söylemiyorum arkadaşlar. Yaşandım. Daha önce anlattım bunu. Kafa gittiği zaman geri dönüşü yok. Bitti bu iş. Evet. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam devam etti. Alkolin kabirden kalkarken alkolikler bak kabirden nasıl kalkacaklar? Diyor ki kabirden kalktığı zaman iki gözünün arasında yani şurada bu Allah'ın rahmetinden mahrumdur yazısı yazacak şurada. Yani Allah ona rahmetiyle muamele etmeyecek, ona acımayacak, ona affetmeyecek. Tövbe etmeden ölürse, alkol masasında ölürse, içkide ölürse, sarhoş ölürse Allah Celle Celaluhu huzuruna sarhoş çıkacak be. Bir hocanın, bir evliyanın, bir alemin karşısında sarhoş çıkamazsın. Yerin dibine girersin, utanırsın. Ama Rabbinin karşısında sarhoş çıkacaksın be kardeşim. Yapma. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam devam etti. İçki içenin kıyamette yüzü kara, dili sarkıktır. Pis kokusundan herkes ondan kaçacak. Öyle pis kokacak, öyle pis kokacak ki herkes mahşerde ondan kaçacak. Hadisler çok kısa geçiyorum. Bak, tekel işletenler dinlesin. İyi dinleyin bakalım. Allah Celle Celaluhu içki içene, içki içirene, alıp satana, yapana, saklayana, taşıyana, kendisine götürene ve parasını yiyene lanet etti. Acilen o tekel bayını kapatın. Aç kalmazsın. Oradan kazandığı para zaten sen onun cehennemde hesabını vereceksin. Evet. Kapat. En fazla 3 gün aç kalırsın. Merak etme. Ölmezsin acından. Kapat ama o tekeli. Bakkala çevir. İçkilerin hepsini at çöpe gitsin. Kır at. Kır at ya.
Her tekelde komple içki yok kardeşim. Bisküvisi de var, sakız da var, çereği de var, çöreği de var, neyse. Onları sat. Merak etme. Süpermarket zinciri açar sana. Allah Celle Celaluhu. Rabbine güveneceksin, kapatacaksın. Lanet ediyor da. İbn-i Mace. Bakın. İyi dinleyin burayı. İyi dinleyin burayı. Bu hadiste içki mevzusunu kapatıyorum. Eski zamanlarda bir abid. Abid ne demek? İbadet eden demek. Alim ne demek? İlmiyle amel eden demek. Eski zamanlarda bir abid insanlardan ayrı bir yerde ibadet ederken bunu gören bir kadın, Allah Allah, ona gönlünü kaptırır. Kadın bu abidi görmüş, gönlünü kaptırmış. Arkadaşlar iyi dinleyin bu kıssayı. Acayip bir kıssa. Ona hizmetçisini gönderiyor. Hizmetçi o abide gelip diyor ki bir şahitlik için sizi çağırıyorlar. Bak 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 ne diyor? Bir şahitlik var. Siz demiyor ki işte benim hanımım sizi çağırıyor. İşte size işi var demiyor. Bir şahitlik ne? Yani bize doğru düzgün bir Müslüman lazım diyor. Hani sizin şahitliğiniz bize yarar diyor. Şimdi abid de bunu ne anlıyor? Normal olarak Müslüman olarak ne anlarsın? Şimdi bugün ben de çağırsam mesela atıyorum. Ya bir şahitlik işi var, bir bakar mısın mesela? Bir Allah için bir bakalım deriz yani. Bu ayrı mesele. Ama bak şimdi. Abid gider. Birkaç kapı geçerek güzel kadının yanına varır. Kadın ona der ki ya bu çocuğu öldür, ya benimle zina et veya der şu şaraptan iç. Bunlardan birini yapmazsan bütün gücümle bağırırım, seni rezil ederim. Allah ya Rabbi, bu kadınların şerlisinden bizi muhafaza eyle. Amin. Amin. Allah Allah, bunların şerlisi var ya, Allah muhafaza. Erkeğin de şerlisi var mı? Var, ayrı mesele. Kadın ne diyor? Eğer diyor ya zina edeceksin, ya çocuk öldüreceksin, ya da diyor içki içeceksin. Yoksa diyor şu anda bas bas bağırırım seni diyor rezil ederim diyor. Aleme rezil olsun. Peki ne yapacaksın arkadaş? Ya insan o anda gerçekten şuuru kapanır. Düşünsene kardeşim, ne diyeceksin ya? Kaç senelik abisin, seni düzgün biliyorlar, seni Allah dostu biliyorlar. Kadın bir bağırsa işte geldi evime zina etti, bana saldırdı. Rezil olacaksın, taşlayarak öldürürler. O abid bunlardan birini yapmak zorunda kalınca şarabı içeyim der bari. Bari der şarabımı içeyim. O abid diyor şarabı içince sarhoş olur. Daha sonra o kadınla zina eder ve gider o çocuğu öldürür. Vallahi iman ile şarap bir arada olmaz, biri diğerini uzaklaştırır. Nerede geçiyor? İbni Hibban'da geçiyor. Arkadaşlar gördük mü? İçki bütün kötülüklerin anasıdır. Adam meyhanede içki içiyor, gidiyor evinde anasıyla zina ediyor. Evet. Sonra gidiyor babasını öldürüyor. Sonra gidiyor karısını boşuyor. Çoluğunu çocuğunu kesiyor. Nereden çıktı? Çok sıkıldım, bir tek atayım dedim.
Ya Rabbi muhafaza eyle, amin. Amin. İçki çok büyük beladır arkadaşlar. Varsa aramızda tövbe etsin, beladır ya. Ya şu hadis duyup da tövbe etmeyen de kardeşim imandan şüphesin. Hadisin sonunda diyor, ben demiyorum. Vallahi diyor iman ile şarap bir arada olmaz. Şaraptan maksat nedir arkadaşlar? İçki. Adam diyor ki Kur'an'da diyor şarap geçiyor diyor. Vodka geçmiyor. Bu laf adamı kafir eder ha. Bu laf adamı kafir eder. Böyle şeylere gülünmez. Haberiniz olsun. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim de. Ne diyorsun sen kardeşim ya? Ne diyorsun sen? Ne saçmalıyorsun ya? Ne demek Kur'an'da yok rakı geçmiyor, Kur'an'da şarap geçiyor sadece. Kur'an'da vodka yok, Kur'an'da bira yok. Aman ya Rabbi. O zaman sadece şarap vardı diyor. Bira yoktu. Arkadaşlar acilen etrafınızda içki içen varsa bu sohbeti anlatın. Anlatamıyor musun kardeşim? Bu sohbetin burasını zaten kırpacağız. Atacağız YouTube sayfamıza. Allah için dinleyin, dinlettirin, bir şekilde ulaştırın. Tamam inşallah. İnşallah. Niyet edin yani. Evet arkadaşlar.